Donald Trump dünyayı sarsacak kararlar almaya devam ediyor. Göçmenler ile ilgili değerlendirmeye aldığı son proje tüm sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Amerika'da göçmenlik politikası ile ilgili sıra dışı bir fikir gündemde. Reality show yapımcısı Rob Worsoff, Trump yönetiminin göçmenlerin yarışmayla vatandaşlık kazandığı bir televizyon programını gündeme aldığını açıkladı. Bu programda katılımcılar gönüllü olarak yarışacak ve kazanan kişiye vatandaşlık sürecinde öncelik verilecek. The American adını taşıyacak programın her bölümü farklı bir eyalette çekilecek. Bölümlerde bu eyaletlere özgü tarihi temalara yer verilecek. Örneğin Kaliforniya bölümü altına hücum dönemine referanslar içerecek. Worsoff projeyi daha önce Obama hükümetine de sunduğunu ancak geri çevrildiğini belirtti. İç Güvenlik Bakanlığı ise C B C'ye yaptığı açıklamada teklifin değerlendirme aşamasında olduğunu söyledi. Göçmenlik hukukçuları böyle bir formatın yasal olup olmadığını sorguluyor. Uzmanlara göre devletin böyle bir program aracılığıyla göçmenler üzerinden ticari kazanç elde etmesi hukuka aykırı. Süreci yakından izlemeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Siz bu program hakkında neler düşünüyorsunuz?